Learn for Business'taki yönetim dersleri eğitimimizin bu seferki konusu yöneticiler tarafından çalışanlar arasında oluşturulan yanlış rekabet. Bu yaygın bir yönetim hatasıdır. Küçük olsun isterse büyük olsun birçok iş yerinde karşılaştığımız bu durumu muhtemelen siz de gözlemlemiş olmalısınız. Bazı patronların ve yöneticilerin bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde rekabetin iş performansına olan katkısını yanlış değerlendirdikleri ve bu nedenle çalışanlar arasında sağlıksız bir rekabet ortamını destekledikleri görülmektedir. Üstelik de sanki bunu iyi bir yönetim pratiğiymiş gibi gururla yaparlar. Bu yaklaşım modern iş dünyasında oldukça yaygın olan ancak aynı zamanda son derece zararlı bir uygulamadır. Çünkü bu tür bir yönetim anlayışı çalışanların enerjilerini şirketin ortak hedeflerine yönlendirmek yerine birbirlerine karşı konumlanmalarına ve hatta birbirlerinin başarısını engelleyecek davranışlarda bulunmalarına yol açar. Peki bu sağlıksız rekabetin başka ne gibi zararları vardır dediğinizde, bu yaklaşımın sonuçları oldukça yıkıcı olabilir. Şirketler için bu yıkıcı sonuçları birkaç maddede şöyle özetleyebiliriz. Öncelikle hedef sapmasına yol açar. Çalışanlar şirketin stratejik hedeflerine odaklanmak yerine iç çekişmelerle meşgul olur. İşbirliği kaybına neden olur. Çalışanlar arasında olması gereken takım ruhu yerini bireysel çıkarlara bırakır. Güven erozyonu oluşur. Çalışanlar arasındaki birbirlerine güven ve saygı temelinden sarsılır. Verimlilikte düşüşe neden olur. Enerji yapıcı işlere değil, çatışmalara harcandığı için yapılması gerekenler olması gerektiği gibi yapılmaz, yapılamaz. Yetenek kaybına neden olur. Bir yerden sonra değerli çalışanlar bu toksik ortamdan uzaklaşmak isteyebilir. Bu da şirkette yetenek kaybına neden olacaktır. Etkili liderliğin gerçek rolü nedir diye kendimize sorduğumuzda, gerçek anlamda etkili bir yöneticinin veya liderin temel sorumluluğu bambaşkadır. Modern liderlik anlayışına göre bir liderin asıl görevini birkaç alt maddede özetleyebiliriz. Bunlar, liderin görevi bireysel güçleri keşfetmektir. Lider, her çalışanın benzersiz yeteneklerini ve güçlü yanlarını tanımlamalıdır. <coughs> Liderin görevi sinerji yaratmaktır. Lider veya yönetici, farklı becerilere sahip kişilerin bir araya gelerek yarattığı kolektif gücü harekete geçirmelidir. Liderin görevi ortak vizyon oluşturmaktır. Lider, tüm ekibi aynı hedefe yönlendiren açık ve ilham verici amaçlar belirlemelidir. Liderin görevi işbirliği kültürü inşa etmektir. Lider, çalışanların birbirlerinin başarısını desteklediği bir ortam yaratmalıdır. Bu yaklaşım sadece teorik değil, aynı zamanda bilimsel araştırmalarla da desteklenen bir gerçektir. Çoklu zeka teorisi ve takım dinamikleri üzerine yapılan çalışmalar, farklı perspektiflerin bir araya geldiğinde ortaya çıkan sinerjinin bireysel performansların toplamından çok daha büyük sonuçlar yarattığını göstermektedir. Tabi burada yapıcı rekabet ince çizgi diyelim. Tabii ki çalışanlar arasında rekabet tamamen de olumsuz bir kavram değildir. Tatlı rekabet olarak adlandırabileceğimiz sağlıklı ve yapıcı rekabet anlayışı aslında hem bireysel gelişim hem de organizasyonel başarı için oldukça faydalı olabilir. Bu sağlıklı rekabetin bazı özellikleri: karşılıklı saygıyı zedelemez, öğrenmeyi ve gelişimi teşvik eder, ekip ruhunu güçlendirir, ortak hedeflere hizmet eder, etik değerleri korur. Sonuç. Sonuç olarak 21. yüzyılın iş dünyasında başarılı olmak isteyen organizasyonlar, çalışanları birbirlerine karşı kışkırtan geleneksel yaklaşımları terk etmeli ve bunun yerine işbirliği, saygı ve ortak başarıya dayanan bir kültür inşa etmelidir. <coughs> Bu sadece daha insani bir çalışma ortamı yaratmakla kalmaz, aynı zamanda sürdürülebilir iş başarısının da anahtarıdır.